Bu işi yapan arkadaşlar alıcı da satıcı bir araya getirmezler abi. Yani biz fesihte dediğim gibi karşıyız.
Tasarımda en çok hoşuma giden yeri şurası.
Ford'un yaptığına bak ya. En önemli özelliği ne biliyorsunuzdur arkadaşlar? Vahşi bir canavar, güzel bir kamyon. Oo abi bayağı bonkörsün maşallah. Herkesten böyle cömertlik bekliyoruz. Ee, bize denk geldin. Allah'ın şanslı kuluymuşsun diyelim abi.
Evet. Eyvallah.
Araba sahibinden değil, tarafından alınır. Merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi üç model sıfır kilometre ayarında Ford Ranger Wildtrak bir aracımız vardı. Bugün bu aracımıza bir müşteri geliyor. Müşterimiz araca kredi kullandı. Aracımız konsinye, yani emanet başka bir kardeşimiz bize satılması için bıraktı. Hem konsinye olması sebebiyle hem de bankadan kredi kullanacakları için çok güzel bir içerik olacak. İlk defa güvenli ödemede iki tarafta alıcı ve satıcıyı biz arada buluşturduğumuz için biz aracıyız. İki tarafta güvenli ödemeyi kullanacağı için bugün işlemleri Takasbank'la yapacağız. Ve bu aşamaların tamamını da YouTube videomuzda çekeceğiz. Hem takipçilerimiz için mükemmel bir içerik olacak, hem de insanların bu tarz bilgilendirici içerikler için bizi takip etmelerine sebep olacak diyorum. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi, bol bol videolarımızı yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar, arabayı bize bırakan kardeşimiz bizi sosyal medyadan takip ettiği için aracını bize bırakmıştı. Sosyal medya aracılığıyla tanıştık. Ama alan arkadaşımızla sosyal medyadan tanışmıyoruz. Bizim sahibinden nokta com'daki ilanlarımızdan görüp de bizi aradı. O da şu anda böyle bir video aşaması olduğunu bilmiyor. Bu arada işlemlerimiz biraz hızlı sürecek. Şundan dolayı hızlı sürecek arkadaşlar. Dün arkadaşlar bizi aradılar. Burada bir ekspertiz firmasıyla anlaşma yaptılar. Bu arada biz hiç kimseyi hiçbir ekspertize yönlendirmiyoruz. Gittiğimiz geldiğimiz eksperlerin de hiçbir şekilde reklamını yapmıyoruz. Onlardan ücretsiz hiçbir hizmet almıyoruz. Çünkü bir galericinin bir eksperle anlaşması uygun bir şey değildir. Hele onların reklamını yapması, kendi şahsım adına söylüyorum. Ben bir ekspertiz reklamı yapmam. İşlerini iyi yapıyorlarsa, o gün işlerini iyi yapmışlarsa onlara teşekkür ederim. Geçer giderim. Size de şöyle arkadaşlar gelmeden önce ekspertiz raporlarını göstereyim. iki bin yirmi üç model sıfır ayarında bir Ford Ranger aracı götürdüler ekspertize. Hasar kaydı sorgulaması tertemiz. Bu şekilde şöyle. Yani eksperden de kusursuz bir şekilde çıktı. Biz arkadaşların bütün süreçlerini takip ettik. Bütün işleri ayarladık. Evet, Ranger'ımız yıkamada. Gelecek misafirimiz için hazırlandı. Şöyle aşağıda az sonra daha detaylı bir şekilde videosunu da çekeceğim size.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun. Hoş geldin. Gel kardeşim şöyle otur. Sana zahmet. Bizi tanıyor musun? Daha önceden sosyal medyadan izliyor musun hiç?
Yok, hiç görmedim ya.
Bizi hiç sosyal medyada görmedin değil mi? Tamam. Şimdi e, seninle satış aşamalarımızı YouTube videosu olarak çekiyorum.
Tamam.
Uygun mudur?
Yani uygun abi, sıkıntı yok benim için.
Eyvallah kardeşim benim. Şimdi şöyle söyleyeyim, güvenli ödeme sistemi yapılacak ya.
Hı hı.
Yani ikiniz de e, kullanıcısınız.
Hı hı.
Biz galerici olduğumuz için bize güvenli ödemede herhangi bir güvenli ödeme sistemi zorunluluğu yok.
Hı hı.
Ama size var. Hiç yaptın mı satış daha önce?
Yapmadım işte, ben onu bilmiyorum. Şu an Takas Bank'ı indireceğiz galiba bir şeyler.
Evet, ilk defa yapıyorsun. Takas banka indireceğiz. Şirket adına yetki alacağız. Şirket senin adına mı kayıtlı?
Benim adıma.
Tamam, problem yok. Ben hepsini hallederim. Biz bunların hepsini halledeceğiz.
Tamam.
Ee, banka bize nasıl gönderecek parayı? Bankadan onu öğrenmem gerekiyor. O yüzden dolayı bankaya kadar gitmemiz gerekiyor.
Banka şöyle yapacak abi. Yok, ben şimdi ararım, tekrar konuşuruz. Banka şöyle yapacak. Ee, şimdi krediyi başlattı işlemleri.
Tamam.
Benim hesabıma aktaracak, şirket hesabına.
Tamam. Parayı senin hesabında göreceğiz.
Şirket hesabına bloke koyacak.
Tamam.
Yani gönderdiği parayı bloke. Benim hesabımda parayı görebileceğiz zaten biz.
Tamam. Tamam.
İşte o yüzden diyorum bankaya gitmemize gerek yok diye.
Tamam.
Sonra e, biz satışı yapıp ruhsatı gönderdiğimizde blokeyi kaldıracak.
Tamam.
Ben transferi yapacağım.
Tamam. O zaman bize yazı göndermesi yeterli bankanın. Garanti Bankası'nın bize yazı göndermesi yeterli.
Tamam. YouTube'dan mı bakayım? YouTube'a mı?
YouTube'dan bakabilirsin. İbrahim Sarı yaz, Araba Sarrafı yaz. Hangisini yazarsan yaz, direkt benim sayfam açılacaktır. Zaten aracın koltuk kılıflarını bile hiç sökmemişler.
Evet.
Benim hayran olduğum bir araba bu arada. Bunun bir önceki kasasını iki bin yirmisini kullandım, sattım. iki bin EcoBlue Wildtrak zaten aynı şekilde.
Hı hı.
Bir motorun beygir gücü değişti. İçini komple makyajladılar.
Biliyorum, arabayı çok inceledim.
İnceledin mi?
Yani e, bende de şu an bir tane L iki yüz var, bir tane Navara var. Ondan sonra ama böyle hep Ranger'da kaldı şeyimiz, yani aklımız.
Evet. Bu orange rengi de en güzel rengi bence. Kesinlikle.
Evet. E, ben sıfırını alıyordum. Bir aksilik yaşadık, alamadık. Sonra aynen şu anda da sıfır nasip olmuş oldu da.
Yine sıfır aldın canım zaten yine. <laughs> Evet.
E, şey grisi için biriyle pazarlık yaptık, anlaştık. Ay şeyleri falan da sökülmemiş hiç.
Hiçbir şey sökülmemiş.
Ha,
Her şeyi gördüğün gibi şöyle sıfır poşetlerle bu zevki sana bırakıyorum artık.
aynen. <laughs> Eyvallah.
Sökersin sökmezsin. Bütün daha kağıtlar yani bayiden sıfır nasıl çıkmış o şekilde duruyor.
Evet.
iki bin yirmi üç model olmasına rağmen Türkiye'de bizim yaptığımız sistemi yapan çok az sayıda insan var.
Evet, çok güzel.
Prekat kesim yapıyoruz. Hiçbir yeri sökülmeden, hiçbir trim sökülmeden kaplanacak. Şimdi sana X, şu i X bir aracımız kaplanıyor zaten, göstereceğim.
Hı hı.
İstersen de yani İstanbul'a gittiğin zaman
P P F bizde olması lazım çünkü ben tersaneciyim.
mutlaka sen, evet.
Ee, dolayısıyla bu araçla biz tersanelere gideceğiz. Tersanelerin yakınlarına gideceğiz.
Ha, siz gemi işiyle uğraşıyorsunuz.
Aynen. Ee, buna boya uçacaktır, demir tozu uçacaktır.
Abi kesinlikle P P F'i yani ne olursa olsun ne iş yaparsan yap, s-, özellikle sıfır bir araçta P P F'siz asla binme.
<laughs> Hepsi olacak da.
Yani gördüğün gibi kardeşim araç sıfır.
Aynen abi.
Hiçbir problemi yok, hiçbir eksiği yok, eziği yok, çiziği yok, göçüğü yok.
Hı
Daha sıfır vurdukları barkodlar üzerinde duruyor.
Geçecek. Bana ruhsatın görüntüsünü atacaksınız.
hı. Hı.
Sonra internetten karşı tarafa parayı göndereceksiniz. Ben bloke kalktı yazacağım size. Siz göndereceksiniz.
Peki şey, ee, biz ne zaman hesapta göreceğiz blokeli tutarı?
Güvenli ödeme.
Ee, rehin girmesi yarım saat falan sürebilir bizim buradan bloke
Ne zaman? Ama ruhsattan sonra, yani satıştan sonra mı görebileceğiz?
Ruhsattan sonra. Tabii tabii tabii. tabii. Satıştan sonra göreceksiniz.
O zaman siz yazıyı e, gönderiyor musunuz şu an?
Ama ben yazıyı öncesinde göndereceğim. Ben şimdi hemen göndereceğim
Tamam.
Bir şey daha soracağım hanımefendiye mümkünse.
yazıyı size.
E, bir soru soracak arkadaş.
Ee, şimdi hanımefendi, siz tamamını güvenli ödeme olarak yapmıyor musunuz?
Tabii tabii buyurun.
Yani iki milyon lirayı da güvenli ödeme olarak ödemiyor musunuz?
Hayır. Hayır, hayır. iki milyon biz normal E F T olarak gelecek size.
Ödemiyorsunuz. Tamam o zaman biz bildiğimiz yöntemlerle yapalım.
Havale E F T olarak gelecek.
Tamam, başka soracağım bir şey yok. Eğer ki siz direkt iki milyon lirayı güvenli ödeme diye bir sistem çıktı en nihayetinde. Bankada bunu ödüyorsa ona göre hareket edecektim. Yani böyle bir sistem henüz bankada devreye girmedi.
Yok, yok, yok Mustafa Bey. Hayır, hayır. Biz normal havale E F T olarak açıklamasına da araç satışı diye yazarak gönderilecek.
Tamam, teşekkür ediyorum. Benim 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 öğrenmek benim öğrenmek istediğim şey buydu. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tamam.
Mustafa abimiz de aracın sahibi. Daha önceden Mustafa abiyle sosyal medyadan tanışmıştık.
Merhaba abi.
Değil mi Mustafa abi? Evet. Allah nasip etti. İlk ticaretimiz inşallah. Tamam. Satıcı da olsan, alıcı da olsan takas bankı yüklemek zorundasın. Kullanıcı oluşturmuştur. Tamam. Taşıt takası indirdik. Yani takas bankı. Daha sonrasından satıcı kendi T C kimlik numarasıyla geçici taşıt takasını gönderdiği geçici şifreyle yeni şifresini oluşturdu. Şimdi satıcı için işlemlere başlıyoruz. Burada ne demiş? Ad soyad bilgilerinin değişik olduysa I B A N bilgisini gireceğiniz bankadan satıcı ad soyad bilgilerinin güncel olduğunu teyit etmeniz diyor. Onaylıyorum. Biz ruhsat sahibiyiz. Devam diyoruz. Burada hemen ruhsat sahibinin adı soyadı çıktı. Bunları karartabiliriz. Satıcı I B A N'ı, yani buraya satıcı kendi I B A N'ını giriyor arkadaşlar. Bakın satıcı kimse bu kısma satıcının I B A N'ını giriyoruz. I B A N'ımızı gireceğiz. Aracın plakasını yazacağız. Satış tutarını yazacağız. Ruhsat sahibi telefon numarası zaten burada. Ruhsat sahibi mail adresi burada. Alıcının telefon numarasını yazacağız. Alıcının mail adresini yazacağız. Bakın arkadaşlar, bunu satıcı dolduruyor ve alıcının bilgilerini yazıyor. Bunların hepsini şu anda birlikte yapacağız. Ondan sonra ruhsat sahibinin mail adresini girdik. Senin numaranı ve senin mail adresini girdik ve kaydediyoruz. Burada işlemimiz bitti. Satıcıyla alakalı işlemimiz bitti abicim. Şimdi de sıra sana geldi.
Tamam.
Şimdi alıcı işlemleri yapacağız. Şimdi satıcı adına işlemi başlattıktan sonra arkadaşlar daha önceki ekrana geldik. Arkadaşa bir referans numarası geldi. O referans numarasını kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Ruhsat sahibi T C kimlik numarası. Mustafa abinin T C kimlik numarasını yazacağız buraya. Ruhsat sahibi olacak kurum ünvanı.
Bozkurt Gemi Ticaret Limited Şirketi.
Şu bilgileri kaydediyoruz. Alıcı bilgileri oluşturuldu. Hem satıcı hem alıcı bilgilerini oluşturduk. Şimdi mesaj gelecek.
Tamam.
Şey tamam mıymış abi?
Tamamdır. Hı hı. Ge- geçebilirsiniz diyor.
Satış. Tamam, bir saniye, ben şimdi ayarlıyorum hemen. Abi sen sigortanı yaptır.
Hı hı.
Sigortanı yaptırdıktan sonra bankana, I B A N'ımızı tanımladığımız bankana gir abi. Şimdi güvenli ödeme yapacağız. Hangi bankaya tanımladıysan, hangi I B A N vardı abi, onu bir açsana zahmet.
O I B A N'da. Tamam, şirket I B A N abi.
Tamam, onu gir abi. Şimdi bize biz Takas Bank'a tanımlamamızı yaptık ya.
Tamam.
Takas Bank bize şöyle bir mesaj gönderdi.
Hı hı.
Arabanın plakası yazan. Bakın şu I B A N'ı kopyalayacağız. Ben sana şimdi abi hepsini söyleyeceğim.
Şu an isim kısmı, kısmı çıkmıyor.
Tamam, önce I B A N'ı söylüyorum sana.
Önce I B A N'ı girelim.
T R Evet.
Alıcı adı.
Alıcı adına Takasbank yazıyoruz. Ondan sonra tutarı yazıyoruz. Doğrudur. Açıklama kısmına referans numarasını yazıyoruz. Trabzon Bolu. Şimdi arkadaşlar hem alıcı hem satıcı için Takasbank'ta kayıt oluşturduktan sonra alıcı ve satıcı I B A N numaralarını girdik biliyorsunuz. Alıcının I B A N numarasını tanımladığı hesaba giriyoruz. Bu hesaptan bize referans koduyla birlikte gelen mesajda bize bir I B A N numarası veriyor. Bu I B A N numarasını buraya yazıyoruz arkadaşlar. Alıcı adı ve soyadı kısmına Takasbank yazıyoruz. Göndereceğimiz güvenli ödeme ile göndereceğimiz tutarı yazıyoruz. Açıklamaya da referans numarasını yazdıktan sonra devam diyoruz ve ödemeyi şu şekilde onaylıyoruz. Bizim için işlem bitti. Şu anda işlem noterin sayfasına geldi arkadaşlar. Buradan notere geçiyoruz. Noterde işlemimizi bitiriyoruz. Güvenli ödeme sistemi bu şekilde tamamlanmış, tamamlanmış oluyor. Geri kalan paramızı banka aracılığıyla alacağız. Satış işlemi bittikten sonra bankaya evrakları göndereceğiz. Bankada kalan parayı hesabımıza geçecek. Bu şekilde satışımızı bitirmiş olacağız. Normalde saatlerce uğraşıyorlar ama biz tabii ki de tecrübeli olduğumuz için herhalde bir on beş yirmi dakikada bütün işlemlerimizi hallettik. Bütün işlemlerimiz bitti. Şimdi alıcı ve satıcıyla birlikte notere geçiyoruz. Plaka değişikliğinden plakadan plakamızı çıkartacağız. Sonra işlemlerimizi bitirip inşallah İstanbul'dan geldiniz. Sizi herhalde öğleden önce işimizi bitirip yolcu etmeye çalışacağız İnşallah.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, notere doğru gidiyoruz. Notere doğru giderken biraz muhabbet edelim. Yaklaşık bir üç ay önce falan tanıştık Mustafa abi seninle.
Evet.
Bizi sosyal medyada araba satışlarımızdan görmüştün.
Evet.
Tanışmaya geldin. Konya'da da kendine güvenilir bir kapı arıyordun. Araç alış satışıyla alakalı.
Kesinlikle.
Bizi buldun. Sıfır ayarında bir Ford Ranger'ım vardı. Bize bıraktın abi, teslim ettin. Bize stok merkezimize yıkadık, temizledik, çektik fotoğraflarını, ilanımıza girdik. Hüseyin Bey bizi buldu. Sen arabanı güze-, güvenli bir şekilde bize bıraktın. Süreçle alakalı abi senden de şöyle bir bilgi alırsak sürecimiz nasıl ilerledi? Şu anda neredeyse bitmek üzere. Artık noter aşamasındayız. Nasıl bir süreçti abi senin için?
Süreç nasıl ilerledi? Her şey konuştuğumuz gibi, konuştuğumuz gibi yürüdü. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Kesinlikle tavsiye ederim. Biz kendi işimiz gereği uğraşamadığımız için inşallah uzun yıllar çalışırız. Beraber ticaret yaparız.
İnşallah, inşallah. Şeffaf olduktan sonra, ticaretler şeffaf olduktan sonra hiçbir problem.
Kesinlikle söylediğinizin dışında e, aracı dışarıya çıkartırken, eksper için çıkartırken bile bizi aradınız. İşte çıkartıyoruz, ekspere götürüyoruz diye.
Tabii abi kesinlikle.
Bizim için önemli olan şeyler belki başkaları için önemli değildir. Yani her şey olması gerektiği gibi.
Yani bizim sürecimiz şu, biz her şey şeffaftı. Ee, bu işlemi yapmak için alacağımız bedelleri size daha öncesinden zaten söyledik.
Evet.
Yani hem alıcıyla hem satıcıyla alakalı yapılması gereken işlemlerin hepsini size anlattık. Siz de güvendiniz, itimat ettiniz. Zaten alıcıyla satıcı bir arada, yani kolay kolay Yani bu işi yapan arkadaşlar alıcıyla satıcı bir araya getirmezler abi. Ama bizde böyle bir şey yok. Şeffaf, çünkü biz aldığımız, sattığımızı hem alıcımıza hem satıcımıza net bir şekilde söylüyoruz. Kimsenin üzerinden hiçbir şey almıyoruz. Yani bunu rızaya uygun şekilde zaten yapıyoruz. Siz de zaten razı olmuşsunuz bedellerimize.
Kesinlikle ilk tanıştığımızda ne söylemişseniz onu uyguluyorsunuz.
Aynen, aynen.
Onun dışında bir şey yaşamadık.
Ee, mesela telefonla biz irtibat kurup şeyi direkt yaptırabildik, ekspertiz olayını.
Evet.
Ee, ben aracı hiç görmedim yani. Bu sabah gördüm.
Evet.
Ama sonuçta dün e, ekspertiz raporu elimize geldi.
Evet, eyvallah.
Sağ olun arkadaşlar götürdü, baktırdılar, ettiler. Bize rapor geldi. Ee, zaten hani yeni bir araba.
Evet.
O açıdan da benim için güzel oldu. E, çünkü baktığım arabalar genelde böyle sekiz on bin civarındaydı kilometreleri. Ee, ama sıfır bir araba almış oldum. Hani iki ay önce falan da ben birkaç sefer anlatmıştım hikayeyi. İşte e, yeni araba sipariş ettik, olmadı, bir şeyler oldu. Bir sürü araya engel girdi. Artık niyeti bozup ikinci el almaya karar vermiştim. Ama yine sıfır nasip oldu.
Evet, yine sıfır bir araba nasip oldu.
Ama daha uygun e, şartlarda almış olduk. E, esnaf yani Ankara'da e, şimdi biz de e, kendi çapımızda hani yüz elli iki yüz kişinin çalıştığı bir şirket sahibiyim ben.
Evet.
E, bankacı bana bir şey söylediği zaman yani resmi kanallarla buna itimat ederiz yani hani ve ticaretin de bir şeyi var, sistemi var.
Kesin. Evet.
Şimdi arkadaşla biz görüştük. E, dedi ki abi biz dedi hesapta parayı görmeden satışı yapmayız. Dedim ki yani kredi alacağız ya, banka e, ruhsatı görmeden o parayı ödemeyecek.
Evet.
İş, işin şeyi budur yani. E, ondan sonra o zaman bize bankadan şöyle bir yazı gelsin. Size gönderdiğim yazı mesela.
Evet.
Tamam. Ondan sonra dedi ki bir yetki belgesi gelsin. Yok o gelsin bu gelsin. Biz bütün belgeleri gönderdik. Bu da bir inşaat firması bu arada yani.
Evet. Şimdi
E, finalde döndük. Dedi ki abi biz hesapta parayı görmeden e,
notere de gelip ben o zaman şöyle bir nokta koyayım abi buna. Şimdi bu işlemleri daha önceden yapmayan insanlar tabii tereddüt içerisinde olması çok normaldir. Daha önceden yapmayan insanlar.
bunda hiçbir problem yok.
Çünkü önce satışı veriyoruz, sonra para geçiyor ya hesaba.
Hı hı. Evet.
İnsanları bu konuda anlayabiliyorum ama profesyonel kişilere gidersen, giderseniz özellikle yani galerici demeyeyim, işini layıkıyla yapan arkadaşlara giderseniz işte ticareti bilmiyorlar abi, bilmedikleri için biz bildiğimiz için sürekli bu işlemleri yaptığımız için e, bize denk geldin, Allah'ın şanslı kuluymuşsun diyelim abi.
Ama ticareti bilen bir arkadaşım bunu yapması beni biraz. Evet. Evet. <laughs> Eyvallah.
Yukarıya çıkalım, işimizi bitirelim inşallah. Noterdeyiz.
Para işlemi işte Takasbank.
Okudum imza.
Şunu ne edeceksin abi, ruhsatı. Şunu çek abi.
Ruhsat yeterli olur bence.
Yok, satış sözleşmesini de isteyecek. Tamam, biz şimdi plakayı almaya gidelim abi. Plaka çıkana kadar da banka bizim paramızı hesaba geçmiş olur. Hadi gidelim abi. Abi sen sigortanı falan iptal edeceksin. Şundan fatura içinden bunu muhasebeciye gönderiyorsun abi. Muhasebeci faturamızı kessin.
Burası.
Devam edelim abi.
Yan taraftan takip edin. Hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ olasın.
Satışımızı bitirdik. Plakamızı değiştirdik. Zaten Hüseyin Bey gelmeden önce özel plaka ayırtmıştı kendine. Boz plakamızı taktık. Aracımız zaten teslime hazır. Şimdi plakalarını takacağız. Teslim edeceğiz.
Tamam.
Şimdi sen beni önceden sosyal medyadan takip ediyor olsaydın, biz ticaretimiz bittiğinde bana deseydin ki İbrahim'cim bir fiyatla anlaşalım, aracımıza P P F kaplayalım deseydin, sana şu makinayla, şu makineyi yeni getirdik abi.
Hı
Şimdi aşağıda da bir uygulama aracımız var. Şimdi sana onu da göstereceğim ve hatta seni İstanbul'da bir yere de bununla alakalı yönlendireceğim. Şimdi şu makinamız, arabanın hiçbir parçası sökülmeden makinamız bize hazır ölçüleri veriyor.
hı.
Hazır kesimle kesiyoruz. Normalde daha öncesinden bu aracı kaplamak için stopların sökülmesi gerekiyordu. Kapı kollarının sökülmesi gerekiyordu.
Evet.
Yani bunun bilgisini vereyim. Çünkü senin bu arabayı kaplattırman gerekiyor.
Evet.
Sıfır bir araç. Kapı kolları sökülüyor. Sonrasında şunlar sökülüyor. Yani aracın e, şu aynalarını, burası montaj yapabilmek için aynaları sökülüyor. Sonrasında burada sökülecek, ön kaputunda sökülecek bir şeyler var mı? Sökülmesi de mesela şu parçaları falan kaplayamıyorlar kaplamacılar.
Hı hı.
Ama bizim kesimimizde burada gördüğüm bütün detaylar kaplanıyor.
Hı hı.
Şayet ki istersen İstanbul'da Çekmeköy'de bir e, birlikte çalıştığımız bir kardeşimiz var. Seni ona yönlendireceğim.
Tamam.
Çok da uygun bir rakam söyleyeceğim. Kendi yenileme özelliği olan beş yıllık ultra parlak bir P P F ile aracını kaplattırabilirim.
Hı hı.
İstanbul'da direkt yönlendirebilirim. Şimdi sana aşağıda kaplanan aracımızı göstereyim. Birlikte inip bakalım mı?
Tamam abi.
Bizim burası galeri bölümümüz.
Hı hı.
Burası zaten stok merkezimiz. Alt katımızda da bir tane i X bir aracımız var bugün kaplanan.
Hı hı.
Tamamen e, yukarıdaki gördüğün prekat kesim makinemiz hepsini kesti. Gördüğün gibi bak dodikleri dahil olmak üzere. Yani normalde bunları kaplamayla kaplayamazsın. Sökmen gerekiyor zaten şunları.
Hı hı.
Şunlar sökülmeden zaten kaplanmıyor. Ama biz hiç sökmeden gördüğün gibi üzerinde bu şekilde kaplıyoruz. Bu araç bu arada komple kaplandı. Bak hiçbir yeri sökülmedi. Şöyle detaylı bir şekilde sana göstereyim. Bagajını kapatalım şöyle. Bak bunlar falan çok zordur kaplamak.
Hı hı.
Üzerlerinde şu yazıların falan sökülmesi gerekiyor. Ama hiçbir tanesini sökmedik. Mesela burayı da aynı şekilde. Şunlar falan sökülüyor normalde. Yani şunlar sökülmeden kaplanmıyor. Bunları da sökmedik.
Gördüğün gibi kapılarında da hiçbir yerini sökmedik. Depo kapağı dahil olmak üzere. Mesela aynı şekilde kaputta, yani bunun şunların sökülmesi gerekiyor, üzerinde kesilmesi gerekiyor. Bunlar da kesilmedi. Ekstradan mesela şunlar kaplanamıyor normalde.
Hı hı.
Ama bunlar dahil olmak üzere makine bize veriyor kesimini. Bunları kapladık. Mesela şunlar gördüğün yerler e, elle mümkün değil bunlar. Üzerinde bıçakla kesmek gerekiyor. Bunlar dahil olmak üzere program bize hepsini veriyor.
Anladım.
Trim sesi istemiyorsan, benim arabamda söktak olsun istemiyorsan prekat kesim yaptıracaksın. Bu şekilde kaplatacaksın aracını. Bu malzeme de güzel bir malzeme, biz kullanıyoruz, tavsiye de ediyoruz. Seni İstanbul'da Çekmeköy'de bununla alakalı bir yere yönlendirebilirim istersen.
Tamam abi. Tamam. Olur. Olur.
Daha önce gördüğün çiziklerin hiçbir tanesini görebiliyor musun?
Yok.
Şurada var. Şuraya bak. Şuraya bak. P P F'in de böyle bir özelliği var. Güneşte, özellikle sıcak havalarda kendini yeniliyor çiziğe karşı da. Yani normal bir böyle kalitesiz bir şey yapmıyoruz.
Hmm,
Üstün kalite olan bir malzemeyle kaplıyoruz.
Maket bıçağı kullanımına son şu, şuradaki detaya kadar kesmiş makine.
Evet evet. Kesinlikle.
Sıfır.
güzel.
Geliyor.
Prekat kesimle alakalı işlemimiz de böyle. Artık paramızın gelmesini bekleyelim Garanti Bankası'ndan.
Ha,
Ondan sonra da e, seni sana bir yemek ikram edelim. Yemeğimizi yiyelim, sonra da seni yolcu edelim inşallah. Hadi yukarıya çıkalım. Evet arkadaşlar, Wildtrak aracımızın satış işlemlerini bitirdik. Öğlen yemeğimizi yedik. Şu anda bankamızdan gelecek hayırlı haberi bekliyoruz. Bu haber gelene kadar da şöyle Wildtrak'ı size bir tanıtalım dedik.
The engine roars wild in the still of night. City lights blur into high-speed flight. Pedal down, metal screams in delight. Luxury bound, ain't no end in sight. Leather seats grip shadows of power.
Bu araç da iki bin yirmi üç model. iki bin yirmi üçte bu aracın iki tane kasası var. Bir bu kasa, bu kasa yeni kasa olarak geçiyor arkadaşlar. Bir de bir önceki kasa, onları biliyorsunuz F yüz elli dönüşümü yapıyorlar. Bu araç şu anda sade, hiçbir şey yapılmamış. Ama Hüseyin kardeşimiz bu arabanın farlarına şöyle bir kaş yaptıracak. Şu ön panjurunu değiştirecek. Ford, kalın yazılı bir Ford, e, e, amblemi olan bir şey var.
evet.
Kesinlikle zaten söylemiştik. Facelift'e karşıyız. Kaput değiştirmeye, çamurluk değiştirmeye, orijinal parça değiştirmeye karşıyız.
Evet.
Ama kardeşim de çok güzel aksesuarlar bulmuş. iki bin yirmi üç modelleri iki yüz beş beygir diye biliyorum. Doğru mu?
Evet, iki yüz beş bin.
Yeni kasaları, yeni motorları iki yüz beş beygir. on ileri V TEC şanzımanı var zaten. Bunları biliyoruz. Neredeyse beş buçuk metre bir uzunluğu var aracın.
Gayet uzun bir araç, gayet geniş bir araç. Bu da hem yük atmayı hem arkada yolcu taşımayı kolaylaştırıyor. Bu aracın iki bin yirmi üçlerinde eski kasaları var. Eski kasalarıyla ayırt etmek zor oluyor. Niye? Çünkü araçlara facelift yapıyorlar. Çin malı, yan sanayi malzemelerle arabayı yeni görünüme kavuşturuyorlar. Kesinlikle yani biz facelift'te dediğim gibi karşıyız. Çünkü arabanın kaputu değişiyor, çamurlukları değişiyor, farları, stopları değişiyor, orijinal parçaları değişiyor. Daha önce birçok arabada yaşadık. Bunlar çok büyük problem açıyor arkadaşlar. Aracınızın ne farı gösteriyor, ne stopları yanıyor, içindeki arıza lambalarını söndüremiyorsunuz. O yüzden dolayı bu araçları facelift yerine orijinallerine binmek her zaman daha ma-, mantıklıdır. Yani jantlarını değiştirebilirsiniz, lastiklerini değiştirebilirsiniz. Ama arabanın stoplarını değiştirmek, bagajını değiştirmek, kaputunu değiştirmek, çamurluğunu değiştirmek çok akıllı işi değil.
Evet.
Arkasında bir bagaj havuzu var. Onu kesinlikle takmayı zaten tavsiye ediyoruz. Sıfırken bu şekilde çıkıyor, çıplak bir şekilde.
Evet.
Bir de gördüğünüz şu raylarda arkadaşlar çek bırak diye adlandırdığımız bir kapatması var. Onu da kesinlikle tavsiye ediyoruz. Alacak arkadaşlar onlar zaten yaptırıyorlar. Yükseltme kiti takılabilir mi? Bence çok gerekli değil. Çünkü gayet yüksek bir araç ama görüntü için bunu yapıyorlar. Sen herhangi bir...
Görüntü bir de şey de var. Yani eee, biraz daha sertliğini azaltmak için çok profesyonel kitler var bunların. Ama o hani maksat bunu çok yükseltmek e, falan değil.
Evet.
Biraz daha zorlu ve şey arazide konforu daha artırıyor. Yani ama profesyonel.
Yükseltme kiti değil mi?
Şimdi bunları getle yükselten var. İşte yayın üzerine makas atan var. Onu yapan var, bunu yapan var.
Evet evet.
Orijinal parçaları çok değiştirenler var da. Yani yapılacaksa da yani çok markalar var zaten ki bunların rakamları zaten çok yüksek yani.
Çok uçuk rakamlar. Benim bir önceki aracımda Amerikan yükseltme kiti vardı. Çok memnundum.
Hı hı.
Proscan bir de amatör sertleştiriciler kullanılmıştı. Onlar da ayrı bir hava katıyordu. Bir de turuncu detaylı bir jantım vardı. O da bu arabalara çok yakışıyor. Yani hafif alaşımlı olduğu için onu tercih edebilirsin.
Ya benim de zaten bu araçta yapacağım bir lastik ebatı, jant, işte dediğim gibi bagaj havuzu, kapak, birkaç aydınlatma.
Evet.
Ee, onun dışında çok bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum yani.
Evet. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu turuncu rengi orange diye geçiyor. Bence en güzel rengi bu.
Lansman rengi, evet.
Zaten Wildtrak'ların arkadaşlar normalde bir önceki serisinde de, yani bunu kendi bilgilerime dayanarak söylüyorum. Yanlış biliyorsam da arkadaşlar düzeltsinler. Bir önceki modellerinde normal Ranger'larla beygirleri daha yüksek Wildtrak'ların.
Evet.
Bunda da aynı şekilde olması gerekiyor.
Hı hı.
Zaten yeni kasarında bir Wildtrak var. Bir Wildtrak X diye bir modeli var. X modelinin panjurları biraz daha farklı. Onların beygiri de biraz daha farklı olması gerekiyor.
Evet.
Bunlarda da bu şekilde seçenek var. Arabanın içinde ne değişmiş size onları göstereyim. Wildtrak'ın en büyük avantajı şu turuncu detaylar arkadaşlar. Bu turuncu detaylardan Wildtrak bir aracı her zaman ayırt edebilirsiniz. Yeni kasada olsa, eski kasada olsa, bundan on yıl önce kasası da olsa Wildtrak'ların en belirgin özelliği şu turuncu detayları arkadaşlar. Normal araçlardan daha dolu oluyor. Yani buradan bakmaya gerek yok. Söyleyeceğim şeyler Keyless Go var arkadaşlar. Otomatik park pilotu var bu araçlarda. Şu antrasit tavan hepsinde olmuyor.
Hı hı.
Çoğunu sonra ekliyorlar ama antrasit tavanı var.
üç yüz altmış kamera var bu araçlarda normalde ama opsiyondur. Bu araçta da üç yüz altmış kamera yok. Şu vites topuzu değişti yeni kasalarında.
İşte şu tasarım zaten Amerikan Dodge tasarımı abi.
Evet evet Amerikan.
Yeni e, Amarok'ta da aynı tasarım var. Bir de benim bu arabada yani iç tasarımda en çok hoşuma giden yeri şurası. Yani bu bunların hepsi boş şu an.
Evet. Hmm.
Şimdi bu tip arabalarda biz aydınlatmaya, L E D işte e, ekstra koyacağımız bütün aparatlar için ayrı bir düğme yapmaya gerek yok.
Evet. Hiçbir yerini evet.
Bunların hepsinin kaputun içerisinde bağlantı yerleri var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz daha öncesinde bu araçları, yani ben hiç yapmadım facelift ama facelift şeklinde aldım. Buralarına düğme ekleniyordu. Buralarından bir yerler sökülüyordu, takılıyordu falan filan.
Evet, bir sürü bir yerlere delmek falan gerekiyor.
Arabaya bir sürü zarar veriliyordu. Yani Ford bunu çok güzel bir şekilde yapmış. Buraya gördüğünüz gibi böyle düğmeleri koymuş. Bunlara bağlantı yapılabiliyor. Bunların bağlantıları da kaputtaymış. Bunu bilmiyordum. Kardeşimden öğrendim. Bu araç manuel bir şekilde dört çarpı iki modu var. dört çarpı dört modu var. Yokuş kalkış desteği var. Yokuş kalkış desteği bu araçlarda mükemmel bir şey. En önemli özelliklerini ne biliyorsunuzdur arkadaşlar? Diferansiyel kilidi bu araçlarda standart diferansiyel kilidinin olması çok güzel bir şey. İçinde zaten şu vites topuzu değişiyor. Direksiyon tamamen değişiyor. Göğüs tamamen değişiyor. Şöyle tablet bir ekran koymuşlar. Bir detay diyelim şöyle, Bang Olufsen biliyorsunuz daha önce Audi'nin kullandığı bir ses sistemiydi.
Hı hı.
Ben başka bir araçta görmemiştim ama şimdi Ford'da gördük bunu. Şu tablet ekranı çok güzel olmuş. Çok güzel bir açılış ekranı bizi karşılıyor. Aynı şekilde tablet ekranı da bu şekilde arkadaşlar. Karavan bağlamak için arkadaşlar bu daha önce kasasında yoktu kesinlikle.
Baktığımızda. Hı hı.
Bu çeki detayını eklemişler. Buradan da bunu gösterelim. Kamerası, geri görüş kamerası var. Dediğim gibi üç yüz altmış kamera arkadaşlar opsiyon. Koltuk ısıtmalarımız var. dört koltuk ısıtma olması gerekiyor.
Direksiyon ısıtma da vardır bunda.
Direksiyon ısıtma da e, olması gerekiyor. Direksiyon ısıtma burada mı?
Ee, bu modelde var mı bilmiyorum ama var diye biliyorum.
Evet. Yani bir öncekinde vardı. E, zaten şerit takibi, kör noktası, yaya algılayıcısı hepsi var.
Hı hı.
E, güzel bir otonom sürüşü var.
Evet.
Bunları zaten yapmışlar bir kamyon için. Bence gayet tatmin edici özellikleri var.
Evet.
Burada e, silecek suyu seviyesi düşük diyor. Bakım yapılmış ama yani servis niye böyle bir şey atlamış, silecek suyu koymamış, onu da anlamış değilim. Araç bakımları yapılmış, serviste ilk bakımına girmiş.
Evet.
Ama arkadaşlar nedense silecek suyunu atlamışlar. Bunu da servisle alakalı şeyimizi yapalım.
Biz giderken koyarız artık.
Şimdi biz sana biz sana ekleyelim.
Uzun bir yol <laughs> yaklaşık.
Sen ondan sonra git. Vahşi bir canavar, güzel bir kamyon. Ben de çok seviyorum. Hard offroad'da değil ama kesinlikle dağ gezisidir. Böyle yani zevk için kullanılabilecek bir araç.
Evet.
Sen de zaten zevkine düşkün bir kardeşimize benziyorsun.
Eyvallah.
Bunu da zevk için alıyorsun anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Hem iş hem de zevk.
Hem iş hem de bazı yerler İstanbul'da şöyle bir şey var. Ee, herkesin gidemediği yerlere gitmek değerli.
Mükemmel bir şey. Bu her yerde abi. Konya'da da böyle.
Ha, o yüzden İstanbul'da çok daha değerli.
Herkesin gidemediği bir yerlere gitmek, ulaşmak.
Çünkü her yer kalabalık olduğu için her zaman misafir ederiz istediğiniz yere.
O zaman ben de İstanbul'a geldiğim zaman nasıl çıkacağım dağlara diyordum. Siz bizi bir şekilde dağlara çıkartırsınız. Burada bir videoyu bitirelim. Kardeşimizi yolcu edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olun. Bizi takip edin. Gönderilerimize yorum yapın.
Bizi öne çıkartın. Bu tarzda içeriklerin devamı için bize birazcık da heyecan gelsin, bize birazcık da heves gelsin diye size gerçekten ihtiyacımız var. Bununla alakalı bizi desteklerseniz çok seviniriz. Herkese Allah'a emanet diyorum. Bir sonraki satış videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Aracımızın satışını gerçekleştirdik. Burada çalışan kardeşlerimize de, bizim iş arkadaşlarımıza da bir anahtar parası verdikten sonra abi senin anahtarını arkadaşlar teslim etsinler.
Eyvallah. Abi teşekkür ederim.
Oo abi bayağı bonkörsün maşallah.
Şey, e, yedek anahtarı yedek anahtarı için ayrı bir şey vermedim.
Teşekkür ederiz. Yedek anahtarını da verin çocuklar. Bak yani yani yedek anahtar için bir daha mı? Şöyle bakalım bir. Evet. Herkesten böyle cömertlik bekliyoruz arkadaşlar için.
Yedek anahtarı da kalsın.
Çok teşekkür ediyoruz. Alın abicim. Bunu aranızda paylaşırsınız. Zaten altı yedi kişi var. Yani arabayı yetkili servise bakıma gönderdik. Arabayı yetkili servise cam suyu koymamışlar. Biz koyalım lan. Değil mi yani? Biz işin sarrafıyız ya. Biz hallederiz. Açın abi kaputunu. Ford'un yaptığına bak ya. Sıfır arabada cam suyu olmaz mı? Olmaz mı ya? Vallahi hepsini aldı. Tamam. Doldu. Abi hayırlı mübarek olsun.
Abi teşekkür ederim.
Tekrar.
Yolun düşerse mutlaka gösterin.
Ben teşekkür ederim abi. Eyvallah. Allah razı olsun. Buradan çıkıp abi direkt gidebilirsin.
Biz gelirsek zaten
Direksiyon ısıtma var. Az önce
Direksiyon ısıtmayı bulamadık ya.
bir yeri bulamadım sadece de olduğunu biliyorum ama.
şöyle ekranda göstereyim.
Ha, ekranda mı direksiyon ısıtma? Tamam.
Teşekkürler arkadaşlar.
Eyvallah kardeşim, hayırlı yolculuklar. Direksiyon ısıtma da koltuk ısıtmanın olduğu yerde. Hayırlı yolculuklar kardeşim. Allah'a emanet ol.
Araba sahibinden değil, sarrafından alınır.